Merhabalar dostlar, arkadaşlar 20 Kasım 2025 9.45 eşleşmeleri de belli olmaya başladı. Şimdi arkadaşlar bunlar 9.55'e kadar değişebilir ve 9.50 videomu da izlemenizi öneririm. Şimdi Gemtaş tavan gözüküyor, ERCB tavan, Edip tavan, Cem Zeytincik tavan, Ecogreen tavan. Bunlar tavana, Ecogreen tavan değil %6 arkadaşlar. Bunlar tavana yakın olabilecek hisselerken taban kısmına baktığımız zaman Gezinomi, Borleso taban gözüküyor şu aşamada. BMS, Makim de bunlara yakın gözüküyor. Ecogreen arkadaşlar en çok işlem hacmine sahip hisse. Bakın dün tavandan tabana fırladı. Sonra tekrar tavana arkadaşlar çaktı. Yani dipten zirveye, zirveden tekrar dibe olarak karşımıza çıkıyor. 54 milyonluk işlem hacmi, dikkatli olun mutlaka. Sasa'da arkadaşlar baktığımda 26.840 lira karşımıza çıktı. Şimdi hemen şöyle tabloyu aşağı doğru kaydıralım. Kendi hisselerinizde varsa buradan kontrol edin. Taban ve tavan olabilecek hisseleri şöyle yavaş yavaş kaydırıyorum. İnşallah hepsi bugün arkadaşlar bol bol tavan olur ama bakalım hep beraber göreceğiz tavan olup olamayacağını. Şöyle tabloyu aşağı doğru kaydırayım. Dediğim gibi aşağıda katıl butonundan destek 3 üzerine üye olursanız arkadaşlar özel videolarımı izleme şansına sahip olabilirsiniz. İyi günler diyorum, sağ olasınız.